Evet sevgili izleyenler, şimdi de fistül hastalığını konuşacağız. Makat bölgesinde gelişen bir enfeksiyon. Bu hastalık kimlerde daha çok görülür ve tedavisi için neler yapılabiliyor? Bu konudaki bilgileri bize Avrupa Cerrahi Merkezi Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Yasir Gözü anlatacaklar. Merhabalar.
Merhabalar.
Siz tanımlayın hocam, fistül hastalığı nedir? Hemen aklıma hemoroid geldi ama çok farklı bir şey galiba.
Evet. Evet. Yani hemoroid normalde makat bölgesindeki yastıkların genişlemesinden kaynaklanıyor. Bu ise tamamen farklı bir rahatsızlık. Makat bölgesi ufak bir e, bölge olmasına rağmen makat fistülü çok daha farklı dinamiklerle seyrediyor.
Hı hı.
Bununla ilgili herhangi bir maalesef bir korunma, bir tedbir alamıyoruz. Bu tamamen makat bölgesinin iç tarafında e, tuvaletimizi yaparken ya da dışkımızı yaparken o bölgenin daha rahat e, tuvaletimizi yapmamızı sağlayan e, kriplerin, yani ter bezlerinin e, iltihabından kaynaklanıyor açıkçası. O bölgede bir iltihaplanma, bir apse oluşuyor ya da e, bizim o bölgeyi zorlamamıza bağlı çatlaklar oluşuyor ve dışkı tabii temiz bir yapı olmadığı için o bölgeyi iltihaplandırıyor. İltihaplandırdıktan sonra da artık vücut kendini korumak amaçlı aslında bu iltihabı dışarıya aktarmak zorunda ve makatın hemen yan tarafında cilde yakın bir bölgeden bu olayı, e, bu apse e, lokasyonunu dışarıya doğru veriyor.
Evet. Kişinin iç çamaşırında e, örneğin bir dışkı veya kan oluşabiliyor.
Evet, normalde hastalar e, kan görebiliyorlar, e, sarı e, lekelenmeler, iltihaplanmalar görebiliyorlar.
Hı hı.
Bunları bazen hastalar karıştırabiliyor, dışkı kaçırma gibi değerlendirebiliyor ama olay çok daha farklı olabiliyor.
Hı hı. Evet. Peki daha çok kimlerde oluyor? Yani neden gelişiyor bu durum?
Açıkçası bunun çok fazla bir e, sebebi yok. Normalde yalnızca tek bildiğimiz veri şu, erkeklerde iki kat daha fazla oluyor. Ama işte herhangi bir şekilde bir korunma, herhangi bir e, ya işte normal kişisel olarak şunu yapmasak e, fistüle yakalanmayız dediğimiz bir rahatsızlık yok açıkçası. Ama genel olarak bir makat e, çatlağından, bir işte o bölgenin iltihaplanmasından ya da iltihabi bağırsak hastalığı dediğimiz hastalıklardan kaynaklanıp o bölgede enfeksiyon oluşmasına bağlı bu fistül dediğimiz rahatsızlık oluşabiliyor.
Hı hı. Peki e, daha tabii ki e, profesyonel kişiler, daha bu konuda e, uygun kişilere gidildiğinde özel bir tetkiki var. Bu hastalığın nasıl teşhis konuluyor?
Evet. Şimdi e, bu rahatsızlık zaten ilk etapta o bölgedeki bir apse ya da bir akıntı şikayetiyle hastalar normalde bize başvuruyorlar. Ardından e, bizler o hastalıkla ilgili, fistül hastalığıyla ilgili özellikle burada lokasyon çok önemli. Yani acaba fistül nereden, nasıl kaynaklanmış ve nereleri kat ederek geçmiş? Çünkü makat kaslarına çok yakın seyrediyor bu e, iltihabi durum ve bu kanal ve e, bunun tedavisinde de maalesef e, o kanalın ya da bu iltihabi durumun düzeltilmesi var. Aslında hastaların en çok çekindiği ya da en çok e, sıkıntı çektikleri durum makat kaslarının kesilmesi. Ardından da e, belki tedaviden sonra bu sefer dışkıyı tutamayacak mıyım? Acaba işte sıkıntılar yaşar mıyım? Gaz tutamaz mıyım diye e, sıkıntılar oluşuyor. E, bu açıdan açıkçası fistül çok önemli ve makat bölgesinin e, en sıkıntılı rahatsızlığı da diyebilirim açıkçası.
Peki fistül hastalığın tedavisinde cerrahi emniyetle uygulanabilir mi? Ne tür bir cerrahidir?
Şimdi eskilerde tabii e, direkt olarak cerrahi tedaviler uygulanıyordu ama biraz önce size söylediğim gibi makat kaslarının kesilmesi ve bu dışkı tutamama ve e, hastaların konforunun kaybolacak olma korkusu çok artık e, ön plana gelmeye başladı ve tedaviler as- artık bunun e, üzerinde yoğunlaşmaya başladı. Çünkü hastaların ileriki konforları çok önemli. Yani çünkü e, ameliyat olmuş bir hasta eğer dışkısını tutamıyorsa, gazını tutamıyorsa sosyal hayatta çok büyük sıkıntılar çekebilir. O açıdan da tedaviyi nasıl yapmak lazım, hangi metodu kullanmak lazım, bu çok fazla önem arz ediyor. E, fistül rahatsızlığı maalesef sıkıntılı bir rahatsızlık. O bölgedeki uygulanacak tedavi yöntemine göre o bölgedeki kaslara da olabildiğince zarar vermemek gerekiyor. Eğer zarar vermezsek ve hasta iyileşirse normal rutin hayatına devam edebiliyor. Fakat seçimde ya da yaklaşımda bir farklılık gösterilirse bu sefer de bu söylediğimiz sıkıntılı durumlar e, hastalarla devam edip gidebiliyor.
Evet, belki kabaca bir tabir ama bazıları da e, gaz kaçırma sıkıntısı yaşayabiliyor.
Evet.
Bunlarda mı vardır bu hastalık?
Ee, genelde onlarda eğer e, bu rahatsızlıkta açıkçası çok fazla gaz kaçırma olmuyor. Yalnızca yapılan cerrahi operasyondan sonra bu tür sıkıntılar oluşabiliyor. Çünkü oranın tedavisinde e, makat bölgesi tabii çok ufak bir e, bölge olduğu için orada yapılacak en ufak bir müdahalenin e, bambaşka sonuçları oluşabiliyor açıkçası.
Hı hı. Peki bu durum kendiliğinden geçebilir mi? Yani mutlaka tedavisi gerekir mi?
Açıkçası bu bölgede bir apse oluşuyor ve apsenin tekrar e, iyileşme süreci var. Yani normalde fistüllerin yüzde yedi on oranında kendiliğinden iyileştiği gösterilmiş. Fakat e, tabii ilk oluşum sebebi apse. Normalde apseler kendiliğinden yüzde elli oranında iyileşiyor ve yüzde elli oranında maalesef fistüle dönebiliyor. Ee, ama e, büyük bir çoğunluğu söylediğim gibi yüzde doksan bir oranında fistül kendiliğinden maalesef iyileşmiyor. Hastalar da e, bunun geçebileceğini düşünüp bazen e, antibiyotik kullanabiliyorlar. Evet, akıntılar azalıyor antibiyotik kullanıldığında, fakat ardından antibiyotik kesildiği zaman tekrar akıntılar e, başlıyor.
Ben bu olayı şöyle düşünüyorum. Yani eğer hiçbir şey yapılmazsa bu ömür boyu siz ölünceye kadar devamlı oradan akıntı maalesef geliyor ve bu rahatsızlık ilerleyebiliyor. Kaldı ki on seneyi geçen hastalarda o bölgede devamlı iltihabın akmasına bağlı olarak da oradaki hücreler maalesef farklılaşıyor ve ona bağlı artık o bölgenin kanserlerinden de söz edebiliyoruz.
Peki e, hijyene dikkat etmemek, e, yani yaşam tarzı diyelim ki çok oturarak e, örneğin bir takım meslek grupları olabilir.
Evet.
Yediğimiz yiyecekler, bunların etkisi var mı?
Şimdi açıkçası tabii bunların hepsinin etkisi var ama tabii bunlar hepsi e, rastlantısal ve bizim kontrol edemeyeceğimiz bir şekilde. Yani makat bölgesinin iç tarafı bir şekilde çatlıyor, ayrılıyor. Şimdi ben e, işte şu yemekleri yemeyeyim de o bölge zarar görmesin ya da enfeksiyona e, maruz bırakmayayım diye düşündüğümüz hiçbir e, açıkçası e, yöntem ya da tavsiye maalesef çok fazla yok. Çünkü makatın iç tarafında ve kendiliğinden oluştuğu için çok öngöremiyoruz açıkçası. Yani bunlara dikkat edelim ama e, rastlantısal olarak da orası kendiliğinden en ufak bir zorlamamızla çatlayabilir ve ardından da fistül maalesef oluşabiliyor.
Peki son bu konuyla ilgili bir hocam uyarı.
Yani e, bu konuyla ilgili şunu söyleyebilirim. Fistül hastalığı gerçekten sıkıntılı bir hastalık ama son e, dönemlerde bununla ilgili özellikle bu işte e, makat bölgesinde dışkı tutamama, gaz tutamama şikayetleri son dönem yöntemlerle artık gitgide azalmaya başladı. Özellikle lazer tedavisi, farklı yöntemler, V A F tedavisi, lift e, yöntemleri gibi değişik yöntemler çıktı. Artık tıp bunun da önüne geçmek için çok daha farklı e, yöntemler e, bulmaya başladı. E, onun için artık hastaların çok da fazla korkmasına gerek yok diye düşünüyorum.
Endişelenmesine gerek yok.
Evet.
Peki teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, bitiriyoruz programı. Bize yer vermemizi istediğiniz sağlık konularıyla ilgili her zaman yazabilirsiniz. Bizi arayabilirsiniz. Bu arada program videolarımızın tekrarlarını da t v nokta c n n türk nokta com slash sağlık kontrolünü tıklayarak izleyebilirsiniz sevgili izleyenler. Mutlu bir gün ve hafta sonu sizin olsun. Hoşça kalın.